Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber güzel resimler çizeceğiz. Bakın burada kağıdımız var. <laughs> Evet, kağıdımıza olağanüstü güzel bir prenses resmi çizeceğiz. Başlayalım o zaman. Hazırsanız kağıtlarınız, kalemleriniz hazır olsun. Ben çizeceğim, siz istediğiniz gibi boyayın. Başlayalım o halde. İlk önce şöyle yapıyoruz. İlk önce şöyle bir çizgi çekelim. Sonra ondan birazcık şöyle uzaklıkta bir çizgi çekelim. Sonra bunları böyle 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 yapalım. Sonra bu çizgileri şöyle birleştirelim. Böyle bir şey yapalım. Böyle. Sonra böyle yapalım. Böyle yapalım. Ellerini çizelim. Ellerini çizelim. Diğer ele geçelim. Sonra böyle bir şey yapalım. Böyle bir kafa çizelim. Sonra böyle yapalım. Böyle yapalım. Ve altından da böyle yapalım. Sonra hepsini boyamayalım. Şu şekilde kalacak bir şekilde yapalım. Kirpiklerini yapalım. Diğer göze geçelim. Diğer gözde boşluk bırakmamıza gerek yok. İkisini de yapalım. Şimdi böyle yaptık. Sonra böyle bir şey çiziyoruz. Arkadaşlar ben saçını iki tane at kuyruğu yapacağım. Siz isterseniz bir tane yapın. Bunları uzun yapmaya özen gösterin. Ama çok fazla da uzun olmasın. Böyle olacak.
Evet, son olarak da kızımızın kemerini yapalım. Ve böyle, böyle, böyle bir şey yapalım. Üstüne yuvarlaklar çizelim. Alt kısmından bir çizgi çekelim. Böyle böyle yapalım. Evet. İşte güzel prensesimiz hazır. Bunu istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Evet, ben de şimdi renklendireceğim bu güzel prensesi. Evet arkadaşlar, ben böyle boyadım prensesimizi. Siz isterseniz benim gibi boyayabilirsiniz. İsterseniz kendi e, kendinize boyayabilirsiniz. Ben çizdim. Siz istediğiniz gibi boyayın. Ben de böyle boyamak istedim. İsterseniz benim yaptığım gibi boyayın. Evet arkadaşlar, bugünkü resim kanalımızdan bugünlük bu, bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Çizimle kalın.